Başlama ve bu kısma kadar, yani on beş popcorn'a kadar kafa tarifimiz de aynı. Kafamızın aynısını yapıyoruz. Buradan sonra sadece iki sırada bir değişiklik var. Ben oraya göstereceğim. Kafamızın aynısını örmemiz yeterli. Ben hemen geliyorum. Kafamızın şu renk geçişinin olan yere kadar aynısını ördük. Şimdi gövdemizin örüyoruz. yedi tane örüp yedi tane sık iğne. Şu aradaki ikinin sadece birisini örüyorduk. Herhangi birisi. yedi sık iğne bir kesme yapacağız. yedi sık iğne bir kesme yaptık. Bu sıramızda da altı sık iğne bir kesme yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir kesme. Bunu da sıra sonuna kadar örüp geliyorum. altı sık iğne bir kesme yaptık. Gövdemiz bitti. Paylı bir şekilde kesiyoruz. Kafayla birleştireceğiz. Bunu da elyafla doldurup kafayla şu şekilde dikeceğiz. Böyle olacak. Şimdi kulakları yapıyoruz. Sihirli halka, bir zincir, altı sık iğne ile başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Bir üst sırada bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Bunu sıra sonuna kadar yapıyoruz. dokuz sık iğnemiz olacak. dokuz sık iğne şeklinde ördük. Bu sırada da iki sık iğne, bir arttırma. Bu sırada da üç sık iğne, bir arttırma olacak. Her sırada bir sayı artıyor. Bir sık iğne, bir arttırma, iki sık iğne, bir arttırma. Bu sırada da üç sık iğne, bir arttırma şeklinde sayı artıyor. Bu sıramızda da dört sık iğne, bir arttırma yapıyoruz.
Bu sıramızda da beş sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Şimdi altı sıra boyunca sadece düz olarak ilmekleri öreceğiz. Şu şekilde kulakları hazırladığım için ben bunu altı sıra örmüşüm gibi varsayın. iki sıra ördüm. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. altı sıra ördükten sonra bir kesme, dokuz sık iğne, dokuz sık iğne, kesme, sekiz sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne. Bir sonraki sırada hiç eksiltme yapmadan on dokuz tane sık iğne örüyoruz. Ben örüp geliyorum. on dokuz sık iğne ördüm. Şimdi on dört sık iğne, bir, on dört, bir tane kesme, üç sık iğne, bir, iki, üç. Bu sıramız da bitti. Son sıramızda kesme, altı sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane daha kesme, sonra sekiz tane sık iğne, yedi, bu da sekizinci. C C ilmek kaydırma yapıyoruz ve bitiyor. Uzun kesiyoruz. Sizin bu şekilde olacak kulağınız. Bu şekilde iki tane kulak, kulak hazırlıyoruz. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi her birine çift batıyoruz. bir, iki. Her birine çift batarak artma yapıyoruz. on iki tane sık iğnemiz olacak. Bir sonraki sırada bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Bunu da sıra sonuna kadar yapıyoruz.
Bu sıramız da bitti. Bir sonraki sırada üç, iki sık iğne bir arttırma yapıyoruz. iki sık iğne bir arttırma. Sıra sonuna kadar iki sık iğne bir arttırma yaptık. Bu sıramızda da üç sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Bu sıramızda ördük. Bu yeni sıramızda on tane sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane kesme yapıyoruz. Sonra iki tane sık iğne örüyoruz. Bir kesme yapıyoruz. Yine iki tane örüyoruz. Bir kesme yapıyoruz. on tane sık iğne örüyoruz. Bu sıramız da bitti. Şimdi on bir tane sık iğne, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane, bir tane kesme, bir tane sık iğne, bir tane yine kesme, on bir tane sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu sıramızda da yedi tane sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir kesme, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yine bir kesme, yedi tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir kesme, yeni sıramızda bir kesme, dokuz sık iğne, bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir kesme, on tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sırada dokuz sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir kesme, on tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş sık iğne, iki, üç, dört, beş, bir kesme, yine beş sık iğne, üç, dört, yine kesme, sonra altı tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sıramız da bitti. Bir sonraki sıramızda sekiz sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne, bir kesme, sekiz sık iğne örüp sırayı bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sıramız bitti. Yeni sıramızda yedi sık iğne yapıyoruz önce. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi sık iğne, bir kesme, sekiz sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Elyaf doldurmayı unutmayınız. iki sıra düz örüyoruz. on beş sık iğne, pardon on altı sık iğne olarak iki sıra boyunca örüyoruz. iki sıra ördükten sonra yedi sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne, bir kesme. Siz elyaf doldurun. Ben sizin için ördüğüm için elyaf doldurmuyorum. yedi tane sık iğne. Yine yedi tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç sıra boyunca örüyoruz. Düz bir şekilde arttırma, eksiltme yapmadan. Ben örmeyeceğim. Size tekrar göstereceğim. Kaldığımız yerden sanki örmüşüm gibi devam ediyorum. Siz üç sıra daha örün. Sonra üç sıra ördükten sonra yedi sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne, bir kesme, altı sık iğne örüyoruz. Bu sıradan sonra tam dokuz sıra boyunca on dört sık iğne olarak örüyoruz. Ben örmeyeceğim. Sizin için bir sonraki sıraya geçeceğim. En son sıramızda da bir tane sık iğne, bir tane kesme. Bu şekilde dört defa yapıyoruz. Bir tane sık iğne, bir tane kesme, iki oldu. Bir tane sık iğne, bir tane kesme, bir tane sık iğne, Bir tane kesme. Sonda iki tane sık iğne kalıyor. Onu iki sık iğne olarak örüyoruz. Ve bu şekilde bitiyor. Ayağımız şöyle olacak. Yarıya kadar dolduruyoruz. Yarıdan sonrasını doldurmuyoruz. Ekle hareket edebilmesi için o kısımda boş kalıyor. Böyle bir ayak olacak sizin ördüğünüzde.